Print on demand yani Printify'ın yaptığı iş, bunu kapsayan servisimiz var. Şu an kısıtlı kapasitede olduğumuz için, yani makine sayısı az olduğu için duyuru yapmıyoruz ama böyle bir hizmetimiz var ve yakın zamanda bunu büyüteceğiz de. Makine sayısını ve çeşitliliğini artırıyoruz şu anda. Nasıl çalışıyor? Printify gibi çalışıyor arkadaşlar. Yani tasarımı yolluyorsun, o ürün üretiliyor ve senin adına Türkiye'den yollanıyor. Şu an için üretimi sadece Türkiye'den yapabiliyoruz. Bunu ileride elbette Amerika'dan ve İngiltere'den yapma planımız var ama şu an için konuşuyorum. Ürünler Türkiye'de üretiliyor. Printify gibi böyle bir siteye giriyorsun, tasarımını yapıyorsun, preview görüyorsun falan. Öyle bir hizmetimiz yok. Yakın zamanda olacağını da zannetmiyorum. Çünkü bu büyük yatırım gerektiriyor, bir yazılım yapmak gerekiyor falan. Bununla uğraşacak bir durumumuz yok. İhtiyaç yok daha doğrusu. Onun yerine daha manuel ilerliyor. Tasarımı yolluyorsun. İstersen numune üretiliyor, istersen doğrudan üretime geçiliyor. Bu şekilde çalışıyoruz. Dediğim gibi ürünler buradan yine Etsy Rehberi kargo servisiyle çıkıyor. Epey uygun fiyatlarla çıkıyor. Zaten bu tür ürünlerde genelde desiler düşük olduğu için eko servisle çıkıyor. İsterseniz stok yapabiliyoruz depoya. İsterseniz tekil olarak sadece ürün bir tane sipariş ver, bir tane yap yolla oluyor. Teslim süreleri de yine Printify ile aşağı yukarı aynı. Yani üç iş günü, dört iş günü gibi ürüne göre değiştiği için kesin bir şey söyleyemiyorum. Hangi tür ürünler yapabiliyoruz? Başta elbette tişört ve sivit olmak üzere bu tekstil ürünleri var. Bez çanta var, anahtarlık var, ahşap puzzle var. Ee, bunun dışında mesela bu gerçi çok spesifik bir ürün de böyle direkt kumaş parçası üzerine yapılan ürünler var. Bu masa örtüsü de olabilir, peçete de olabilir. Kumaştan tabii. Yani elimizdeki makineler bunlar. Bir de tamamen ayrı bir sektör olarak üç D yazıcılarımız var. Burada hem tasarım hizmeti de veriyoruz. Yani ister siz tasarlıyorsunuz, hazır olarak yolluyorsunuz. İsterseniz bir tasarım fikrinizi aktarıyorsunuz. Orada tasarımcı arkadaşımız hem tasarımını yapıyor hem üretimini yapıyor. Çok farklı skalada üç D yazıcılarımız var. Yani hem reçine var hem bambu var. Farklı tipte modeller olduğu için de üç D yazıcılarda zaten hemen hemen her ürün üretilebildiği için epey geniş bir skalada hizmet veriyoruz. Printify'dan farkı ne? Yani dezavantajı ne, öyle söyleyeyim. Şimdi Printify'da arkadaşlar çalışıyorsanız görmüşsünüzdür. Pek çok ülkeden tedarikçiler var. Yani Almanya'daki tedarikçiyle aslında pek bir farkı yok. Bir dezavantajı yok ama Amerika'daki tedarikçiye göre elbette ufak da olsa bir dezavantaj var. O da şu: Amerika'daki Printify tedarikçisi ürününüzü üretip A B D'den A B D'ye yolluyor. Bu da Hem kargo maliyetini düşürüyor, hem ürün maliyetini belki düşürüyor, hem süreyi kısaltıyor. Çok kısa bir sürede ürünü çıkarabiliyor ülke içinde. Yani onunla aşık atmak çok mümkün değil ama e bizim de hizmet bedeli belki daha düşük diyebiliriz. Yani oraya göre avantaj olarak da. Ama Almanya'daki, Polonya'daki, İngiltere bunlar bunlarla aynı. Yani sonuçta ürünlerin çoğunun Amerika'ya gittiğini düşünürsek bir ürünün Almanya'dan gitmesiyle Türkiye'den gitmesi arasında çok büyük bir fark yok. Hatta biz daha ucuzuz bu konuda. Ve daha hızlıyız hatta kullandığımız ekspres servislerde. Durum böyle. Yani print on demand servisimiz var. Bu konuyla ilgili eğer bir düşünceniz varsa bana mail atabilirsiniz. Başta söylediğim üzere şu an kapasitemiz full'e yakın. Yani böyle çok geniş bir kitleye ulaşma gibi bir imkanımız ve isteğimiz yok ama yakında, çok yakında siparişleri verildi. Yeni makineler geleceği için de kapasiteyi yüzde elli oranında arttırma imkanımız var. Bu durumda yeni e, iş ilişkileri kurabiliriz. En azından sorabilirsiniz aklınızdakileri. İlla hemen çalışmaya başlamamız da gerekmiyor. Durum böyle arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.